Şeyi düşüren, çıtayı düşüren bir terör örgütüne bile bugün terör örgütü değildir diyebilecek, yerli ve milli ilan edecek kadar aciz ve çaresiz mi? Neler oluyor AKP'nin içinde? Eminim siz ulaşıyorsunuzdur bir takım bilgilere.
Evet, çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi geceler diliyorum. Şimdi bu meselenin bam teli, ana noktası Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Salim Bey. Eğer Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi kurulmamış olsaydı, getirilmemiş olsaydı bunları hiçbirini konuşmayacaktık. Neyi? Mesela ittifakları, bu ittifakları. 130 partisi kurulmuş Türkiye'de. Ve bu 35 parti, bu 130 partinin 35'i seçimlere girme şartına haiz. 35 parti. Çok fazla bir parti. Ve burada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte ittifaklar seçimlerden önce yapılıyor. Boyunuz belli değil, kilonuz belli değil, oyunuz belli değil, yüzdeniz belli değil, milletvekili sayınız belli değil ve oturuyorsunuz bu Cumhurbaşkanlığını kazanmak için seçimlere girme şartına haiz olsun olmasın her partiyle görüşme lüzumunu hissediyorsunuz. Çünkü 50+1 oy almanız gerekiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi, ben bunlara Cumhur Partisi diyorum. Cumhur Partisi uzun süredir bu partiler üzerinde operasyonlar yapıyordu. Mesela Saadet Partisi üzerine yaptı. Oğuzhan Asiltürk üzerinden Saadet Partisi üzerine bir operasyon yapılmıştı. Oğuzhan Asiltürk Hakk'a rahmetli olduktan sonra, Hakk'a vasıl olduktan sonra o akamete uğradı. Ondan önce İyi Parti üzerine de operasyonlar yaptılar. Hatırlarsanız eğer Ayasofya'nın açılmasından önce, açıldıktan sonra Meral Akşener hanımefendinin orada gidip iki rekat namaz kılması üzerine bir anda milli ve yerli olmuştu Meral Hanım. O güne kadar TUKK diyorlardı. Her türlü iftirayı, her türlü çamuru üzerine atmak için çok yarışıyorlardı kendi aralarında. Sonra Gelecek Partisi'ne de operasyonlar yapmak istediler. Sayın Ahmet Davutoğlu'na, Sayın Recep Tayyip Erdoğan 7 çok önemli adamını, hatta bazılarına abi dedikleri adamın evine göndermişti bunları. Biz henüz parti kurmamıştık. Parti kurma aşamasındaydık. Yani parti kurmaya karar vermiştik. Aynı şekilde bütün partiler üzerinde yaptılar bunu. Gültekin Uysal Bey'e yaptılar. Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne çağırdılar. İstanbul seçimlerinden önce, yani 31 Mart değil de 31 Mart sonrası yapılan olan seçimlerde Gültekin Uysal'dan destek istediler. Gelinen noktada şu. Demek ki Türkiye'de, Türkiye'nin dokusuna, Türkiye'nin kültürel yapısına, Türkiye'nin siyasi dokusuna uygun değil bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Sayın Erdoğan daha önce de Büyük Birlik Partisi'nin kapısını çalmıştı. Hem de Cumhurbaşkanı olarak, bir Cumhurbaşkanı olarak gidip sadece o partiye bana destek verir misiniz diyerek 2018 seçimleri öncesinde bu partiden de destek istemişti. Şimdi de Hüdapar'dan destek istiyor. Yeniden Refah Partisi'nden destek istedi. Yeniden Refah Partisi anlaşamadı. Gelelim sorduğunuz soruya Salim Bey. Evet, çaresizler.
Evet, çok ciddi şekilde bir panik içindeler. Kaybedecekler. Kaybedeceklerini biliyorlar. Hiç olmazsa diyorlar. Biz bunlarla beraber acaba Cumhurbaşkanlığında kazanabilir miyiz? Ki mümkün değil. Ve bir yandan da parlamento çoğunluğunu sağlayabilir miyiz diye gayret sarf ediyorlar. Bakın ben dikkatleri Cumhurbaşkanlığı seçiminden ziyade, yani işte Cumhur Partisi, Cumhur İttifakı şunlarla ittifak yapıyor. O yüzdeleri belli. Cumhurbaşkanlığı bitmiştir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayımız %58 ile %59 ile %60 ile gelecektir. Bu bedahattir, bu gerçektir. Ama öbür tarafta D'Hondt sistemi vardır. Burada Cumhurbaşkanlığını almak yetmez. Çünkü burası iki aşamalı bir sistemdir. Bir Cumhurbaşkanı vardır, iki parlamento çoğunluğu vardır. Cumhurbaşkanı kararlarla, Cumhurbaşkanlığı kararıyla veya Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararnameleriyle herhangi bir konuda karar vermiş olsa, parlamento ise o konuda yasa çıkartmış olsa, yasa kararın ve kararnamenin üzerinde olduğu için burada çok ciddi şekilde sıkıntılar yaşarız. Türkiye'nin problemlerini çözemeyiz. D'Hondt sistemini de bunun için getirdiler Salim Bey. Yani anayasa değişikliği bir siyasi mühendislikti. Neydi bu? Bir tek adamlığı inşa etmek, aynı zamanda hesap vermemek, aynı zamanda yanlış yapanları, suç işleyenleri de yargılatmamaktı. Nasıl yargılayacaksınız bir bakanı? Gerek görevinde gerek görev dışında 360 milletvekili bunun yargılanmasını isteyecek ve karma komisyon kurulacak. Karma komisyon bu şahsın yargılanmasını talep edecek, tekrar meclise inecek. Meclisten 400 milletvekili evet diyecek, Yüce Divan'a gidecek ve Yüce Divan karar verecek. Bakın 4 aşamalı bir işlem. Mümkün mü? Mümkün değil. Ve ardından tekrar bir siyasi mühendislik yaptılar Salim Bey. Neydi o? Seçim kanunu. Seçim kanununda eskiden hem dışarıda ittifak yapanlar D'Hondt sistemine tabiydiler, hem de partiler D'Hondt sistemine tabiydiler.
Evet.
Yani ne demek istiyorum? <coughs> Artık oylar üzerinden herkes çok rahat bir şekilde milletvekili olabiliyordu. Şimdi içeride D'Hondt sistemini kaldırdıkları için bu sistem birinci ve ikinci olan partilere yarıyor. Daha çok her şehirde birinci ve ikinci olan partilere yarıyor. Üçüncü olanlara kısmen yarıyor. Belki yarıyor. Şöyle veya böyle yarıyor. O nedenle burada şimdi onlar bir hesap içerisindeler. Ne yapmak istiyorlar? Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi beraberce seçime girmek istiyorlar. Tek liste halinde ve parlamentoda çoğunluğu sağlamak istiyorlar. İşte burada Millet İttifakı'na düşen de aynı şekilde en azından bazı yerlerde tek partiyle, bir veya iki bir partiyle, başka şehirlerde başka bir partiyle ve bütün şehirlerde ise en fazla iki partiyle seçimlere girerek bu şekilde parlamento çoğunluğunu sağlamamız lazım. Aksi takdirde topal ördek oluruz. Bundan herkes emin olsun. Neden? Bakın dediniz ki telaş içindeler mi? Ben ülkücü gelenekten geliyorum.
Yıllarca gençlik liderliği yaptım. 12 Eylül'de hapishanelerde kaldım. Milliyetçi Hareket Partisi geçmişim yok. Muhsin Yazıcıoğlu ile beraber 17 yıl genel başkan yardımcılığı MKYK üyeliği yaparak siyaset yaptım. Ardından da orada davet üzerine de Sayın Arınç'ın ve de Sayın Erdoğan'ın ben orada 10 yıl milletvekili, 3 dönem milletvekili ve genel başkan yardımcılığı yaptım. Ahmet Davutoğlu'na operasyon yapılırken de parti içi bir demokratik operasyon dedikleri güya tırnak içinde söylüyorum. O zaman Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yanında yer aldım. Neden? İmar yasasını çıkarttırmadıkları için, Ahmet Davutoğlu çıkartmak istediği için, yolsuzluğu ve hırsızlığı önleme yasasını çıkartmak istediğimizde çıkartmak istemedikleri için, bir yandan da siyasi ahlak yasası çıkartmak istediği için, onlar da çıkartmak istemedikleri için, Berat Albayrak'ın milletvekili olmasını istemediğimiz halde onlar milletvekili olacak dedikleri için, akrabalara karşı olduğumuz için, Binali Yıldırım'ın Ulaştırma Denizcilik Habercilik Bakanı olmasını istemediğimiz için, çünkü çocukları denizcilikle uğraşıyordu, ahlaki bulmadığımız için Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yanında yer aldı. Bakın gelinen noktada Sayın Erdoğan çaresizdir. Geçmişte şunu söylüyordu bu sistem. Milletvekilleri bakan olamaz. 3 kişiyi bakan yaptılar biliyorsunuz. Bir Mevlüt Çavuşoğlu, iki
Süleyman Soylu.
Berat Albayrak, 3 Süleyman Soylu yaptılar.
Bir de Abdülhamit Gül vardı.
3 kişi.
4 kişi.
Kimdi efendim?
Abdülhamit Gül.
Abdülhamit Gül'ü yaptılar. Doğru. 4 kişiydi. Çok teşekkür ederim. 4 kişiydi. Ardından çünkü parlamentoda çoğunluğu sağlayamayız diye düşündüler. Ve şimdi de bu sefer de diyorlar ki 17 bakanı, bakanlıklarını, bakanı milletvekili yapacağız büyük şehirlerden. Niçin Salim Bey? Şundan dolayı. Bakın bu ahlaki değildir. Bu etik değildir. Bu çaresizliğin ürünüdür.
Ahlaki olmanın ötesinde ben yasal olmadığını da düşünüyorum Selçuk Bey.
Yani yasallığı zaten artık tabii çok doğrusunuz.
Kamu görevlileridir her biri. Bu eski sistem değil.
Evet.
Şu anda hiçbirisi seçilmiş değil. Cumhurbaşkanı yardımcısı görevi gereği bir kamu görevi yürüten şahıstır. Dolayısıyla 16 Mart tarihi itibariyle istifa etmesi gerekirdi.
Çok çok haklısınız.
Kamu görevlilerinin biliyorsunuz milletvekili adayı olabilmeleri için 16 Nisan son tarihti Mart.
Etmediler.
O tarihe kadar istifaları gerekiyordu. Ben bütün bakanların da şu anda atanmış kişilerin bir kamu görevlisi, bir devlet memuru olmasa da kamu görevi niteliği taşıdıklarını düşünüyorum. Ve zaten Milletvekili Seçim Kanunu 18. maddesi de çok açık. İşçiler hariç kamu görevi niteliği taşıyan kişilerin istifa <coughs> etmelerine amir. Dolayısıyla ben onlar açısından da bir hukuksuzluğun olduğunu düşünüyorum.
Doğrusunuz. Ama bunu aşabilirler. Fakat bu yine de kamuoyunu aydınlatmak açısından söylüyorum, ahlaksızlıktır. Neden? Bütün bakanlıkların devasa imkanları vardır. Sağlık Bakanlığı'nın, Milli Savunma Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın. Şimdi bu şekilde mi yarışacağız? Adalet dediğiniz bu mu sizin?
Hani İslam böyle mi adalet istiyordu sizden? Liyakat ve ehliyet dediğiniz böyle bir şey mi? Eşit şartlarda yarışmak böyle bir şey mi? Şimdi milyonlarca paraları, milyarları, milyonları, imkanları ve o şahısla ben Manisa'da yarışacağım ve bir bakanla yarışacağım. Manisa'da olan bir bakan var. Onunla yarışacağım yarın çıktığımda. O oralara bütün devletin imkanlarını boca edecek, bakanlığın imkanlarını kazanmak için ve ardından da ben kıt kanaat imkanlarla onu yenmeye çalışacağım. Fakat benim milletim âlicenaptır. Benim milletim ferasetlidir. Onun için burada Sayın Erdoğan'ın yapmak istediği artık çaresizdir.
Evet.
Ne yaparsa yapsınlar. Sözlerimi şöyle toparlayayım Salim Bey. Ne yaparlarsa yapsınlar. Seçimleri kazanmaları mümkün değildir. Anketlerde %30 gözükmektedirler. Bakın bu kadar son 4,5 sene içinde yapılanlardan sonra Covid sürecinde, yangınlarda, depremlerde, orman yangınlarında, en son İzmir depremi, daha sonra Elazığ depremi, şimdi Kahramanmaraş, Hatay depremlerinden sonra, Covid sürecinde yaşadıklarımdan sonra işsizlikten dolayı, çaresizlikten dolayı, elektrik paraları ödeyemediğim için 300 bin hanenin elektriğin kesilmesinden dolayı, tanelerde tencerelerinin kaynamaması nedeniyle, çocuklarının kreş paralarını ödeyememeleri nedeniyle, paramızın pul olması nedeniyle bunların kazanma imkanları sıfırdır. Eğer bu yaptıkları yapılanlar Türkiye'deki yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar demokratik bir ülkede yapılmış olsaydı vallahi billahi %1 oy bile alamazlardı. Şu an %30 civarında bütün ittifakın oyu.
Peki.
Böyle bir ortamda bizim %60'ın üzerinde oy alacağımız kesindir. Önemli olan parlamento çoğunluğunu sağlayabilmek için o sistemi hep beraber kurabilmektir.
Peki.
Onun için de çalışmalarımızı yapıyoruz. Önümüzdeki haftada açıklayacağız inşallah.
Peki. Ayşen Şahin.
Ben <clears throat> açıkçası şöyle düşünüyorum. Şimdi Hüdapar'ın 2018'de aldığı 0.31 oy, işte.